Herkese merhabalar, ben Ekrem Kutsal. Bugün arama motoru optimizasyonunun kurulum safhalarından saydığımız önemli hususlardan biri olan Google Arama Konsolu'ndan ve Google Arama Konsolu'nun kurulum ve yapılandırma kısmından bahsetmeye çalışacağım sizlere. Google'daki aramanızı ve arama performansınızı iyileştirebileceğiniz için, iyileştirebilmeniz için gerçekten e, çok önemli fırsatlar sunan, e, arkasında Google'un olduğu mükemmel bir yazılımdan bahsediyoruz. Bu yazılımı kullanabilmek için e, Google'ın ücretsiz yazılımlarında izlediği strateji, e, bir Gmail adresine ihtiyacınız var. Bir Gmail adresine sahipseniz bu adreste e, Google'un arama konsolunu çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Google'un arama konsolu bize ne gibi avantajlar sunacak? Bunları videonun ilerleyen kısımlarında detaylıca anlatacağım sizlere. Ee, ama özellikle sitemizi hem teknik açıdan, hem backlink takibi açısından, hem hataları tespit edebilmek, hataları çözebilmek, kapsam sorunlarını analiz edebilmek için e, gerçekten e, mükemmel bir araç diyebilirim. E, faydalı yönde kullanabilir ve kullanmayı anlayabilirsek çok güzel stratejiler çizebileceğimiz e, ciddi derecede e, önemli bir araç e, Google'ın arama konsolu. Peki nasıl başlayacağız Google'ın arama konsoluna? Nasıl kuracağız Google'ın arama konsolunu? Gelin isterseniz hep beraber bunu gerçekleştirelim ilk önce. E, Google'ın arama konsoluna Google Search Console e, diye Google'ın arama motorunda arama yaptığınızda erişebilirsiniz. E, açılış sayfası da aynen e, bu şekilde bir e, sayfa. Şimdi başla butonuna tıkladığınızda eğer ki bir Gmail hesabınız otomatik olarak açık durumdaysa bu şekilde direkt e, U R L'lerinizi ekleyebileceğiniz ekrana ulaşabilirsiniz. Şayet değilse e, giriş yapmanızı isteyecektir sizden. Giriş yaparak e, kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi ilk olarak web sitemizi ekleme kısmından bahsedeceğim. Web sitenizi eklerken web sitesiniz size ait olduğunu e, onaylatmanız gerekiyor. Onaylamanız gerekiyor daha doğrusu Google arama konsoluna sitenizi ekleyebilmek için. Bunun için Google gerçekten e, çok fazla sayıda e, alternatif sunuyor size bunu yapabilmeniz için. Çünkü e, herkes kod ekleme konusunda profesyonel olmayabiliyor.
E, bir H T M L dosyasını atarak da onaylamaya e, şansına sahipsiniz. Daha önce Google Analytics kurduysanız Analytics hesabınızla da onaylama şansına sahipsiniz. Ben e, yeni olan yöntem değil, eski olan yöntemden ilerleyeceğim. U R L ön eki yazan kısımdan ilerleyeceğim. Şuradaki alana tıklayarak web sitenizin linkini yazmanız gerekiyor. Ben bu dersler için S E O kurulum nokta blogspot nokta com diye e, eski ismiyle Blogger Blogspot e, üzerinden bir e, sistem oluşturdum. Ve bu sistem üzerinden anlatacağım derslerimi de. E, buraya linkimizi yapıştırdıktan sonra devam butonuna tıklıyoruz. Şimdi benim doğrulamam e, direkt gerçekleşecek. Çünkü e, biliyorsunuz Blogger Blogspot'ta Google'ın e, sahipliğinde. E, bu yüzden benim doğrulamam direkt gerçekleşti. Peki e, siz Blogspot kullanmadığınız ya da Blogger kullanmadığınız için e, sizde başka bir ekran gelecek. Nasıl bir ekran gelecek? Hemen göstereceğim onu da. E, size gelecek olan ekran e, şu şekilde bir ekran olacak. Şu alt kısımda görmüş olduğunuz H T M L dosyası, H T M L etiketi, etiketi, Google Analytics, Google Etiket Yöneticisi, alan adı sağlayıcısı diye beş ayrı doğrulama yöntemi sunuyor bize Google. Daha önce dediğim gibi ben Blogger üzerinden bir blog başlattığım için bunun doğrulamasını da ürün Google'un ürünü olduğu için her iki üründe ve aynı e, mail adresiyle ikisini de açtığım için otomatik olarak bu doğrulamayı gerçekleştirdi. E, sizler de Blogger üzerinden e, testlerinizi yaparken böyle bir blogu ücretsiz olarak oluşturup e, ilk önce testlerinizi bunun üzerinde gerçekleştirebilirsiniz. Ama direkt sitenize ekliyorsanız burada dediğim gibi bu beş yöntemden birini kullanmanız gerekiyor. Ben en çok kullanılan üçünden hemen bahsedeceğim. İlk olarak web sitenize bir H T M L dosyası yükleyin diyor. Bakın üzerine tıkladığınız zaman karşınıza gelecek ekranda da aynen bu yönergeler olacak. Dosyayı indirin diyor ve üzerine tıkladığınızda bir dosyayı indirme işlemi gerçekleştiriyor. Ve bu dosyayı indirme işleminden sonra bu indirmiş olduğunuz dosyayı sitenizin kök dizinine, yani atıyorum sitenizin adı nokta com kök dizininin altına e, F T P aracılığıyla veya e, işte FileZilla tarzı e, programların aracılığıyla yüklemeniz gerekiyor. Yüklemeyi yaptıktan sonra da gelip buradaki doğrula butonuna bir kez tıklamanız yeterli oluyor. Bir diğer yönteme geçelim. H T M L etiketi. İşte birazcık daha profesyonellik, hani çok büyük bir profesyonellik değil açıkçası ama e, biraz daha kod bilgisi gerektiren kısım burası oluyor. Gördüğünüz gibi size bir meta etiketi veriyor. Bu meta etiketini kopyalamanızı ve bu etiketi ilk body bölümünden önce head bölümüne, head tagları vardır, head etiketleri. Bu head açılışla head kapanış etiketinin arasına bu kodu eklemenizi istiyor.
Bunu ana sayfanız için gerçekleştireceksiniz. Ana sayfanızın head etiketleri arasında buradan aldığınız kodu yapıştırıyorsunuz ve sonrasında e, yine buradan gelerek doğrula butonuna basıyorsunuz ve doğrulama işlemini kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen bir sonraki doğrulama yöntemine bakalım. Google Analytics hesabınızı kullanarak doğrulayın diyor. Bunun için eğer aynı mail adresi üzerinde hem Google Arama Konsolu hem Google Analytics için e, hesabınız varsa ve Google Analytics'i daha önce kurduysanız gelip buradan doğrula butonuna basmanız yeterli oluyor. Google Analytics'te e, bu web sitesi varsa doğrulama işlemini yine gerçekleştirebiliyorsunuz. Birbirlerinin verisine erişmek için yapmıyorlar bunu. Sadece doğrulama işlemi için yapıyorlar. Onun da uyarısını veriyor burada. Evet, Google Arama Konsolu kurulumu gayet e, basit bir şekilde böyle gerçekleşiyor. E, kurulumu gerçekleştirdikten e, sonra neler yapacağız? E, onlara değinelim şimdi.